Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Gümüşsoy, Kırıkkale Üniversitesi Elektronik Teknolojisi Bölümü öğrencisiyim. Bugün sizlerle akıllı anahtar yardımıyla lamba yakıp söndürmeyi anlatacağım. Öncelikle eWeLink programını telefonumuza indiriyoruz. Daha sonra reset, yani siyah düğmeye basıp resetleyip cihazımızı eklememiz gerekiyor. Buradan ekle tuşuna basıp hızlı eşleştirme kısmına basıyoruz. Daha sonra bir cihaz ekleye basıyoruz. Cihazımıza isim verip eşleştirdikten sonra aç kapa düğmesine basınca lambamız yanıyor. Kapatma düğmesine basınca lambamız sönüyor. Bu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.